Şu okullarda şu necip milletin tertemiz dimalarına, yavrularımıza onları yaratan Allah'ı tanıtmaya müsaade etmezseniz, onlara gönderilen kitabın okunmasına müsaade etmezseniz, doğru manada, gerçek manada söylüyorum ha, şimdiki gibi göstermelik değil. Şimdi birisi kalkıp bana hocam öğretiliyor ya demesin Allah lillahi aşkına. Ne öğretiliyor? Öğretiliyorsa bu ateistlik nasıl aldı başını gidiyor kardeşim? Yani yok siyer dersi bir onlar da seçmeli. Yani din sanki bir hobi yani istersen yani anladın mı? Şey değil ya, mecbur değil ya. Ulan dinsiz hayat olur mu? Bu evleri yamuk yumuk yapan, çürük yapan, biraz daha fazla para kazanayım diye 3 kat, 5 kat, 10 kat fazla atan bu müteahhitlere deseydiler ki yavrum daha çocukken bu müteahhitler okullarda, yavrum bak bir insanı öldürmek sebep olmak bütün insanları öldürmek gibidir. Yarın öbür gün bir ticaret yaparsan, bir müteahhit olursan aman yavrum az kazan öz kazan. Bak ahiret var, bak ölümden sonrası var. Biz kuluz, yarın ahirette Allah bize bunun hesabını sorar diye bu Allah korkusunu, ahiret bilincini aşılasaydık bu çocuklara bu kadar canımızdan olur muyduk? Ne diyorsunuz?